Anneanne sen Atatürk'ü nerede gördün?
Fabrikada, Nazilli fabrikasında, babamın fabrikasında.
Sümerbank'ta. Ne zaman? Çocukken.
Çocukluğumda. Bir yaz günüydü gördüğümde.
Hı hı.
Paşa gelecek, paşa gelecekmiş diye şey yaptılar annemgil. Giyindik, bakmaya gittik. Çocuktum, küçük.
Hı
4-5 yaşlarım filan. Kaan gibiydim.
hı.
Ondan sonra gittim. Elinde bastonunu almış. Fabrikanın şeysinde, koridorunda dinliyordum.
Hı hı.
Gördüğümde. Yanındakiler konuşuyordu.
Hı hı.
Ne dediklerini tabii bilmiyorum. Mesafeli fabrikanın kapısından biz dıştayız, onlar içte.
Hı.
Mesafeli içeriye girişi. O zaman gördüm.
Bir de çok sıcakmış herhalde. Başına komşun iki kat örtü geçirmiş.
Örtü örttüler başıma.
Çok sıcak diye.
Yolda çocuğun başı yanacak diye örtü örttüler.
Hı hı. Hı. Bir de şeyi sorayım. Okula başlamışsın birinci sınıfta. O zaman da Atatürk ölmüş.
Evet. İlkokulu başladığımda Atatürk'ün öldüğünü söylediler.
Hı hı.
Büyükler çocuklardan Atatürk ölmüş diye hep ağlıyorlardı. Biz de ağlıyoruz küçük. Atatürk'ümüz, paşamız ölmüş diye.
Hı hı.
Ondan sonra artık bizi size herkes sırasını girsin otursun sınıfı dediler. Öğretmen bir şeyler anlattı bize o zaman devrinde. Dinledik. Ondan sonra evimize geldik. Saat zaten 3 sabah, 2 akşam okunuyordu.
Hı
Şey olduğumuzda, dersi girdiğimizde.
hı.
Öyle. Evimize geldik. Ertesi gün müydü, daha ertesi gün müydü? Paşanın hayırı olacakmış, paşanın hayırı olacakmış.
Hı
Fabrikada yemekler pişmiş, herkesi dağıtılmış, giyinmiş gitmişler de. Gidenler gitmiş yemişler. Ben çocuk olduğum için bilmiyorum.
hı.
Görmedim artık yemeğini filan. Pilav, helva hayırı. Çok güzel.
Bir de senin dayın Çanakkale Savaşı'na gitmiş herhalde.
Benim dayım Çanakkale değil.
Çanakkale'ye gitmiş de bir dönmemiş ya.
Teyzemin kocası.
Ha. Hı hı.
Teyzemin kocası Çanakkale Savaşı'na. Halbuki askerliğine etmiş gelmiş.
Tekrar savaşa almışlar.
Hı hı.
Orada vurulmuş, ölmüş savaşta.
Çanakkale'de.
Teyzem 22 yaşında iki çocuklu dul kalmış.
Hmm.
Dul kalmış. Hatta oğluna askeri göndermemek için para yatırmışlar. Gene de almışlar. Şimdi bir sene bedellik yapıyorlar ya.
Hı. Bedelli yapılıyor. Onun gibi.
Öyle bir şey yaptırmışlar herhalde artık. Hem paramızı aldılar hem gene askerlik yaptırıyorlar diye şey yapmış.
Hı hı.
Çok hayat hiç erkek kalmamış. Savaşta ölmüş, herkes savaşıldığı için.
Hı hı.
Kalan nadir. Gitmeyenler,
Hı hı.
sağlıklı kalan nadir. Küçükler büyümüş artık.
Hı hı.
Evlenmeye başlamışlar. Zaten de devlet diyormuşmuş. Sakınmayın, çocuğumuz çok olacak diye korkmayın. Şeyimiz çoğalsın, askerimiz çoğalsın diye insanlardan ev çocuk istiyormuşmuş.
Hı hı. Nüfus artsın. Hı hı. Hı hı. Azalınca nüfus o şekilde çoğaltmaya gitmişler.
Öyle.
Bir de şeyi sorayım son olarak. Senin dayını hangi Efe vurmuş? Neden vurmuş?
Şimdi Efe, dedem varlıklı insan olduğu için onun yanında çalışıyormuşmuş.
Hmm.
Orada çalışırken demişler ki senin yanındaki çalışan Efe, Efe değil artık o zamanlarda.
Tabii o zaman normal.
Ha, Mehmet saman çalıyor, saman deliğinden atıyor,
Daha çıkmamış. Hı hı.
haberin olsun demişler. O da sen neden yaptın buna diye bir tokat vurmuş. Delikanlı artık büyük geli sırası. Bir tokat vurmuş dedemiz. Onun intikamı diyorlar. Yoksa onun dayımgillerde büyümüş. Onlarla atla gidiyorlarmışmış sağa sola.
Hı hı.
Kim yaptı? Hangisi yaptı? Gözünün önünde vuruveren demiş.
Hı
O da kimseyi görmedim. Kimsenin canını yakma demiş.
hı.
Hani vuranın kim olduğunu görmedim.
Tabii. Hı hı.
Yaralanmış sonra da ölmüş artık.
Öyle. Ya Allah rahmet eylesin yani. Kim vurduya gitmiş biraz. Ne olduğu belli değil.
Evet.
Arkadan biliyordur bu başkaları ama söylemiyorlar arkadaşlarına.
Tabii.
Bizi de eden olur diye korkuyorlardır.
İyi, güzel oldu böyle. Kaydettim hepsini. Güzel oldu böyle konuşmamız. Kaydettim hepsini.
<laughs> Fabrikanın şeysine ninemin kardeşi taze soğan, maydanoz oluyor bahçesinde.
Hı hı.
Satmaya gitmiş. Satmış bir gün. İşten çıkanlar almış.
Hı hı.
Ondan sonra bir daha gitmiş. <laughs> Televizyon hoparlör bağırmış. Bugünden itibaren mesela şu şöyle olacak, bu böyle olacak deyince diyecek.
Hı hı.
Bir gün bugünden itibaren deyince <laughs> diyeceğim bir daha gelme diyecek de. <laughs> Topladığı gibi maydanozun her şeysini kaçmış.
Kendine anons yapılıyor diye.
Korkudan ha duymamışlar öyle. Çok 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 zorluklu.
İstediğin başka şey varsa aklına gelen.
Yok yok artık yok.
Tamam. Kapatıyorum.
İşte hayat dedin. Biz çocukluğumuzda öyle ortalık karıştı mı? Ay ortalık karışıkmış. Ötleri kopardın büyüklerimizin.
Hı hı. Savaş çıkacak gene diye.
Savaş olacak, öldürecekler diye.
Hı hı.